Kazandırmanın e, bu ülkenin cebinden, bu milletin cebinden milyarlarca dolarlık e, enerjiyle ilgili dışa giden paranın e, yurt dışına gitmemesi ve bu ülkede kalması anlamına geliyor. Bu yönüyle çok yolumuz olduğunun e, ve e, atacağımız çok adımın olduğunun hepimiz farkındayız. Hızımızı arttıracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Yeşil enerji yatırımlarında da çok güçlü adımlar atacağız ve o seçimde söylediğimiz e, sloganın tam yol ileri kavramının sadece bir slogandan itiba-, ibaret olmadığını, tam aksine karakterimiz olduğunu, kamuya kazanç sağlama ve kamuya iş üretme konusunda e, prensibimiz olduğunu, şiarımız olduğunu her anımızda hatırlayacağız. O bakımdan enerji yatırımlarında da kesinlikle tam yol ileri diyoruz. Yani biz e, durumu idare etmenin, günü kurtarmanın yöneticileri değiliz, olmadık, olmayacağız. Biz aslında baktığımız pencere İstanbul'un geleceğini kurtarmak ve korumak. Bütün bu kavramlar, özellikle yeşil çözüm içeren kavramlar gerçekten gelecek nesillerin e, kurtulması, şehrin korunması. O bakımdan bu şehre zarar verecek bütün unsurları, Marmara'yı kirletecek bütün unsurları, İstanbul'u derinden sarsacak sözüm ona projeleri, sözüm ona bir takım kavramları da bu şehrin insanlarının da bu şehrin gündeminden de zihninden de çıkartmak en büyük çalışmamız. E, bu şehrin, sadece bu şehrin değil, tabii kendilerinin ikbalini düşünen ya da vizyonları sadece bir seçimi kazanma yönünde bir e, altyapıyla yol yürümeyi düşünen her kim varsa biz o yönetimlerden ya da kişilerden değiliz, hiç olmadık ve olmayacağız. Evet, seçimleri de kazanıyoruz, o bir gerçek ama e, bizim kavramımız seçim kazanma hedefi değil, işini iyi yapma hedefi. Çünkü biliyoruz ki zaten ondan sonra sonuç seçimi kazanmak olur. Ee, İnşallah böyle yaparak bundan sonraki seçimleri de kazanmaya devam edeceğiz. Ve şu ahlakın önemli olduğunu düşünüyorum. Çözüm bulmak, insanlara iş üretmek, hizmet üretmek, toplumla gerçekleri konuşmak, toplumla üretkenliği konuşmak, üretimi, endüstriyi, teknolojiyi, Ve bilimi, kültürü, sanatı, üretimi konuşmak bu toplumun en çok arzuladığı şey. Herkesin çocuklarında, gelecek neslinde aslında görmek istediği kavramlar bunlar. Biz de tam e, bu kavramların e, taşıyıcılarıyız ve e, ileriye taşıyan insanlarıyız. E, İnşallah biz e, bu duygularla bir sonraki kuşkular, e, kuşakları e, düşünmek ve bir sonraki kuşaklarda o insanların yaşam e, koşullarını iyileştirmek e, prensibiyle hareket edeceğiz. Yoksa bir sonraki seçim değil bizim amacımız. Her şeyden önce e, gönülleri kazanmanın çok önemli olduğunu, hazır burada çok kıymetli yöneticilerimizi e, görmüşken, yakalamışken, tabii misafirlerimiz de var. Özellikle partimizin çok kıymetli yöneticileri de burada ama en önemli şeyin gönülleri kazanmak olduğunu ve gönülleri kazanmanın da e, üretimi yapmak, insanlarınıza iyi hizmet olduğunu hatırlatmak isterim. E, tebessümle, güler yüzle kamu hizmetinin yapılmasının,